Merhaba arkadaşlar, bradikardik ritimlerden bahsedeceğiz şimdi. Bradikardilerin özelliklerinden ve tedavisinden bahsedeceğiz. Bloklardan bahsedeceğiz. Birinci derece AV blokla başlayalım o zaman. Birinci derece AV blokta tabii tüm bradikardilerde olduğu gibi nabız 60'ın altında. Düzenli mi onu bir gözlemleyelim. RR arasındaki mesafeye bakmamız gerekiyor. RR arasındaki mesafelerin eşit olduğunu görüyoruz. Ritmimiz düzenli. QRS genişliğine bakalım. QRS genişliğimiz dar QRS söz konusu ve normal. Her P'yi bir QRS izliyor mu? Ona bir bakalım. Evet, her P'nin bir QRS'i var. Her QRS'in de bir P'si var. PR mesafesine bakalım. PR mesafesi normalden biraz uzun. Her yerde aynı şekilde mi? Ona bakalım. Her yerde eşit uzunlukta fakat biraz normalden uzun. Yani şunu şu şekilde tarifleyebiliriz. Bir kişi saat 8'de gelmesi gereken mesaisine her gün 8.15'te geliyor. Ne daha geç ne daha erken. Her gün 8.15'te geliyorsa bunu birinci derece AV blok olarak tarifleyebiliriz. Akılda kalıcılığını artırmak amacıyla böyle bir örnek verdik. İkinci derece AV blok tip 1'e bakalım. İkinci derece AV blok tip 1'de de yine nabız 60'ın altında. Fakat burada ritim düzensiz arkadaşlar. Bu çok önemli. Düzensiz bir ritim söz konusu. QRS genişliği yine normal. Her P'yi bir QRS izliyor mu ona bakalım. Her P'yi bir QRS izlemiyor. Şurada ortada bir P çıkmış fakat QRS çıkmamış. Her QRS'in bir P'si var mı ona bakalım. Her QRS'in bir P'si var. PR mesafesine bakalım. PR mesafesi gitgide uzamış. Bir yerde de QRS çıkmamış. P çıkmış, QRS çıkmamış. Uzamış, uzamış, düşmüş denilebilir. Ya da yine biraz önce verdiğimiz örnekte olduğu gibi bir gün pazartesi günü kişi 8'de başlayan mesaisine 8'de gelmiş. Salı 8'i 5 geçe gelmiş. Çarşamba 10 geçe gelmiş. Perşembe gelmemiş. Cuma yine saat 8'de gelmiş. Böyle bir durumda ikinci derece AV blok tip 1'i söyleyebiliriz. İkinci derece AV blok tip 2'ye bakacak olursak yine bradikardik bir ritim söz konusu. Ritim burada düzenli arkadaşlar. QRS genişliğine bakalım. Normal. Her P'yi bir QRS izliyor mu ona bakalım. Her P'yi bir QRS izlemiyor. Çok fazla başıboş P var burada. Her QRS'in P'si var mı ona bir bakalım. Her QRS'in bir P'si var. Ritim düzenli. Ritim nasıl düzenli? P'ler kendi aralarında, QRS'ler kendi aralarında düzenli ama aralarında herhangi bir ilişki söz konusu değil.
Tehlikeli bir ritimdir arkadaşlar. Şimdi 3. derece AV tam bloğa bakalım. 3. derece AV tam blokta yine bradikardik bir ritim. Ritim düzenli. Ritim düzenli ve QRS genellikle geniş. QRS'ler genellikle geniş fakat dar olarak da karşımıza çıkarsa şaşırmayalım. PR ilişkisine bakalım. PR ilişkisi bulunmamakta. Hasta genellikle anstabil ve hızlı şekilde arrest ritme dönebiliyor. Evet, böyle bir durumda hızlı bir şekilde arrest ritme dönerse ne gibi bir müdahalede bulunacağız? Neler yapmamız gerekiyor? Bir yetişkin algoritmasını, yetişkin bradikardi algoritmasını bir inceleyelim. Tüm acil vakalarda olduğu gibi acil olgu yönetimini eksiksiz bir şekilde uygulamamız gerekiyor. Oksijen ihtiyacı varsa hızlı bir şekilde oksijenizasyon, hızlı bir monitorizasyon, 12 derivasyonlu EKG çekilmesi ve hızlı damar yolu açılması önemli hastaya. Hastamızı stabilite kriterleri açısından değerlendirmemiz gerekiyor. Neydi stabilite kriterlerimiz? Hastamızda herhangi bir senkop veya ani bir bilinç kaybı söz konusu mu? Hastamız MI geçiriyor mu? Şok bulguları var mı? Akut kalp yetmezliği söz konusu mu? Bu bulgulardan biri veya birkaçı varsa hastamıza anstabil diyorduk. Hiçbiri yoksa stabil diyorduk. Ama bu yetişkin algoritmasında, yetişkin bradikardi algoritmasında hastamızın stabil olması, yani hemodinamisinin henüz bozulmamış olması çok da bir şey ifade etmiyor. Daha öncesinde bir asistoli öyküsü varsa hastanın, asistoli riski varsa yine müdahale etmemiz gerekiyor. Özellikle ikinci derece tip 2 blok söz konusuysa veya geniş QRS'li 3. derece tam blok söz konusuysa hastaya hızlı bir şekilde müdahale edilmesi gerekebilir. Ya da ventriküler duraklaması 3 saniyenin üzerinde ise hastaya hızlı bir şekilde müdahale edilmesi gerekebilir. Biz hastamızın anstabil olduğunu kabul edelim. Hastamızda senkop söz konusu olabilir, miyokard iskemisi olabilir, şok bulguları olabilir veya akut kalp yetmezliği söz konusu olabilir. Bu bulgulardan biri veya birkaçı varsa hastamız anstabildir. Yapmamız gereken müdahale, doktor değilsek mutlaka doktor onayı alıp ilaç tedavisine ve PACE hazırlığına başlamış olmamız gerekiyor. İlaç tedavisi olarak 0,5 mg atropin IV olarak uygulanır. Yeterli olup olmadığına göre, yeterli cevabın alınıp alınmadığına göre doz tekrarı yapılabilir. Maksimum doz 3 mg'dır.
Atropinle yeterli yanıt alınamamışsa PACE hazırlığına da bu aşamada başlanmış olması gerekiyor. Adrenalin veya dopamin infüzyonu uygulanabilir. Adrenalin infüzyonu uygulayacaksak eğer dakikada 2-10 mikrogram olacak şekilde adrenalin infüzyonuna başlarız. Dopamin infüzyonu uygulayacak isek dakikada kilogram başına 2-10 mikrogram olacak şekilde de dopamin infüzyonumuzu başlarız. Tabii ki PACE hazırlığı öncelikli dedik. PACE uygulaması özellikle geniş QRS'li tam blokta 2'nin ikisinde öncelikli olabilir. PACE uygulamasından önce de mutlaka doktor değilseniz onay almanız gerekiyor. Tüm ilaç uygulamalarında ve tüm müdahalelerde doktor değilseniz mutlaka onay almanız gerekmekte. Görev ve yetkilerinizin dışına çıkmamanızı ve algoritmayı eksiksiz bir şekilde uygulamanızı tavsiye ediyoruz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, hatta bildirimleri açmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalınız.